Mekece, bugünkü Sakarya ili Geyve ilçesine bağlı bir yerleşim, 14. yüzyıl başlarında Bizans İmparatorluğu'na bağlı, stratejik öneme sahip bir kale ve yerleşim yeridir. Osman Gazi'nin bu bölgedeki fetihleri, Osmanlı Beyliği'nin Bizans sınırındaki genişlemesini temsil eder. Mekece, Sakarya Nehri'ne yakınlığıyla hem ticari yolları hem de askeri geçitleri kontrol etme açısından önemlidir. Osman Bey'in buraya yönelmesi yalnızca bir toprak kazanımı değil, aynı zamanda Söğüt-Bilecik hattından İznik'e doğru bir yayılma stratejisidir. 1300'lü yılların başında Bizans, iç karışıklıklar ve Latin istilalarının etkisiyle zayıf düşmüştü. Osmanlı, Söğüt merkezli olarak batıya doğru yayılıyordu. Mekece, İznik'e giden yolları kontrol eder, Sakarya Vadisi'ne geçiş için kritik bir noktadır. Kalede bir Bizans tekfuru bulunmaktaydı. Hem vergi toplar hem de civar halkı yönetirdi. Osman Bey, Mekece'yi doğrudan kuşatmak yerine bölgeyi ekonomik ve lojistik olarak izole etmeye başladı. Komşu köylerde yaşayan halk, Osmanlı'nın adaletli yönetiminden etkilenerek Bizans'a olan desteğini çekmeye başladı. Osman Bey'in öncü birlikleri çevredeki küçük karakolları düşürdü ve bölge halkı arasında psikolojik üstünlük sağlandı. Osman Bey, yanına kardeşi Gündüz Alp, oğlu OrhanGazi ve yakın alplerinden Akçakoca, Konur Alp ve Abdurrahman Gazi'yi alarak Mekece üzerine yürüdü. Kale çevresi ormanlık ve tepelik olduğundan gece yürüyüşleri ve gizli sızmalarla kale çevresi sarıldı. Mekece tekfuru, Osmanlı'nın bölgeyi ablukaya almasıyla zor durumda kaldı ve takviye kuvvet beklemeye başladı. Osman Bey, meşhur taktiğini uyguladı. Önce kale yakınlarında küçük çaplı çatışmalar, sonra tekfurla anlaşma teklifleri. Bu süreçte OrhanGazi ve Akçakoca önderliğinde gece baskını düzenlendi. Kalenin bir kapısı gece yarısı sessizce ele geçirildi. Kale içindeki Bizans askerleri şaşkına uğradı. Kısa süreli çatışmadan sonra kale düştü. Tekfur esir alındı fakat Osman Bey tarafından serbest bırakıldı. Bu davranış civardaki diğer Bizans beylerine de bir mesajdı. Adaleti seçin, direnmeyin. Osman Bey, Mekece'ye Müslüman Türk aileler yerleştirdi. Bir mescit ve pazar yeri kuruldu. Bizanslı halk, eğer isterse dinini değiştirmeden kalabiliyor, güven içinde yaşamını sürdürebiliyordu. Kadı tayin edildi, tımar sisteminin ilk örnekleri burada uygulandı. Mekece, Osmanlı'nın kuzeye ve batıya doğru ilerleyişinde üs haline geldi. Mekece'nin fethi, İznik üzerindeki Osmanlı baskısını artırdı. Sakarya bölgesinde Osmanlı'nın kalıcılığını gösteren ilk başarılardan biri oldu. Bu fetihle birlikte Osman Bey'in ismi çevrede Adaletli Bey olarak anılmaya başlandı. Oğlu OrhanGazi bu bölgede ilk yöneticilik tecrübelerini kazandı.